Evet, merhaba gençler. Dersimiz meslek esasları, haftamız Haziran'ın ilk haftası. Konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen hafta üreme konusuna başlamıştık. Demiştik ki anatomideki üreme konusunu birlikte işleyeceğiz diye. Konuya devam edeceğim ama önce bir isterseniz bir bakalım ne yaptık, ne ettik, bir genel bir tekrar edelim, bilgilerimizi hatırlayalım, sonrasında devam edelim. Arkadaşlar üreme konusunu önemli, bütün konularımız önemli ama bir dahaki sene 11. sınıfa geçtiğiniz zaman, yani kadın sağlığı dersinde daha başarılı olmak istiyorsanız bu seneki üreme konusunu çok iyi anlamanız lazım. Bu seneki üreme konusunun devamı gibi işleyeceğiz. Gerçi anatominin bütün dersleri 11. sınıfa geçtiğiniz zaman hep bir anatominin üstüne bir şeyler koyarak devam edeceğiniz için en önemli derslerinizden bir tanesi anatomi. Lütfen daha dikkatli dinleyin. Anatomiye daha bütün dersleriniz önemli ama anatomiye daha önem gösterin. Şimdi dedik ki canlılar nesillerini devam ettirmek için ürerler ve erkek spermi ile kadın yumurta hücresi olan ovum hücresinin birleşmesiyle zigot oluşuyordu. Zigot annenin rahminde büyüyordu, gelişiyordu, büyüyordu ve doğuyordu. Erkeklik hormonundan ve kadınlık hormonundan bahsettik. Burada bu çok önemli arkadaşlar. Karıştırmayın demiştim. Demiştik ki erkeklik hormonu testosteron, kadınlık hormonu östrojen ve progesterondu. Erkeklik yumurta hücresi sperm, kadın yumurta hücresi de ovumdu. Size bu tablo önemli arkadaşlar. Burası özetliyor zaten. Bu tabloya iyi çalışın lütfen. Tekrar edelim. Erkek yumurta hücresi sperm, kadın yumurta hücresi ovumdu. Erkeklik hormonu testosteron, kadınlık hormonu ise östrojen ve progesterondu hatırlayacaksınız ki. Sonra dedik ki biz üremeyi erkek ve kadın organları diye ikiye ayıracağız. Erkek genital organlarını da kendi içerisinde dış genitaller ve iç genitaller diye, kadın genital organlarını da kendi içerisinde kadın dış genitaller ve kadın iç genital organları diye ayıracağız. Yani temelde dört başlık olarak inceleyeceğiz. Erkek dış genitaller, erkek iç genitaller, kadın dış genitaller, kadın iç genitaller. Şimdi gelelim erkek dış genital organlarına. İki taneydi. Demiştik ki penis ve skrotumdan oluşuyordu. Penis özellikle idrar yapmakta ve cinsel birleşmede görevliydi. Burada sünnet derisinden bahsetmiştik. Hatta sünnetin faydalarını hatırlarsanız araştırın dedim. Sünnetle alakalı konuşmuştuk.
Ve dedik ki hem dinen yapılması gerekliydi ama bunun sağlık açısından da önemi vardı. İşte cinsel yolla bulaşan hastalıklardan koruduğu düşünülüyordu. Özellikle idrar yolu enfeksiyonlarına karşı koruyuculuğu vardı. Hatta bazı durumlarda bebek doğduğunda penisin uç kısmında, yani glans penis kısmında, baş kısımda kapalılık söz konusu olabiliyordu. Bunların acil sünnet edilmesi gerekiyordu. Bulaşıcı hastalıklara karşı koruyuculuğu olduğundan ve enfeksiyonlara karşı koruyuculuğu olduğundan dolayı sünnet faydalı demiştik. Sonrasında arkadaşlar burada aklıma geldi. Ayakta idrar yapmayla ilgili de lütfen kendinize dikkat edin. Ayakta idrar yapmak da yine enfeksiyona yatkınlığını artırır. Çünkü idrarın biriktiği kanalın tam boşalmasını engelliyor. Oturduğunuz zaman kese daraldığı için, büzüştüğü için büzüşme esnasında içerideki idrarın tamamı boşalıyor ve sizin idrar yolu enfeksiyonlarına karşı sizi koruyacaktır. Ama siz ayakta idrarınızı yaptığınız zaman kese tam boşalmıyor. Kese boşalmadığı zaman içeride bir miktar bile kalsa üre enfeksiyona sebep olabiliyor. Onu da söyleyelim. En azından tamam dışarıda falan belki olabilir ama en azından evde temizliğine, hijyenine güvendiğiniz yerlerde, özellikle de işte evinizde oturarak idrar yapmanın faydalı olduğunu söyleyebiliriz sağlık açısından. Gelelim skrotuma. Penisin hemen altında bulunan skrotumun testisleri, iki tane testislerimiz vardı. İçerisinde testisler vardı ve bu testisler doğum yapmadan ortalama bir ay önce falan vücut içerisinde üretilen spermlerle birlikte keseye doğru, yani skrotuma doğru inmeliydi. Eğer inmemişse inmemiş testis denilen bir tablo söz konusuydu. Bu bebeklerin işte testislerinin bulunduğu yere göre acil ameliyatla aşağıya doğru indirilmeleri gerekebiliyordu. Ama çok az bir miktar inmiş de inmeye başlamışsa falan birkaç ay falan bekleyebiliyorlar demiştik. Sonrasında sıcağa, soğuğa ve temasa karşı duyarlı olduğunu söyledim skrotumların. Hatta hatırlarsanız dedik ki laptop falan kullanırken ya da sıcak su torbası yaparken skrotumunuzun çok fazla sıcaklanmaması gerektiğini, o bölgede spermlerin ölebileceğini sıcaklıktan söylemiştik. Bu konuyu tekrar ediyorum. Neden? Çünkü bu konu önemli bir konu. Sizin için biraz da kafa karıştırıcı bir konu olabilir. Yani detaylı bir şekilde anlamanız için bu konuyu tekrar ediyorum. Sonrasında arkadaşlar, evet şöyle bir görün.
Evet. Sonra kendi bakalım. Evet, görebiliyorsunuz sanırım şu anda. Sonra erkek iç üreme organlarına, yani iç genital organlara geçtik. Bunları da tek tek anlattık. 6 başlık olarak inceledik. Testisler, epididymis, ductus deferens, vesicula seminalis, prostat ve bulbourethral guddesi olarak adlandırdık. Arkadaşlar ben size şu şekli bir göstereyim. Şöyle bakın. Geçen hafta da yapmıştım, göstermiştim. Evet. Kendi anatomi kitaplarınızdan da takip edebilirsiniz zaten. Evet. Gençler, bir sonraki saatte de erkek iç üreme organlarından bahsedip bu hafta tekrarla bitirelim.